Nyam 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 nyam. Ben çok acıktım ya. Ben bir tatlı istiyorum ya. Nereden bulsam ki tatlıyı ben? Aa, bu çocukların tatlıları da nerede ki acaba? Nereye koymuş bunların annesi? Hmm, ben çok acıktım ya çocuklar. Siz de acıktınız mı ya? Canım bir şeyler yemek istiyor. Bunlar nerede? Bu tatlılar nerede ki? Aa, burada olabilir mi? Aa, burada da kimse bir şeyler yok herhalde. Ben gideyim mutfakta arayayım en iyisi. Aa, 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 mutfakta arayacağım ya. Nerede ki bunlar? Nereye koyuyorlar abur cuburlarını? Bilen birisi varsa bana versin ya. Ay kaşım gözüm aynı oynuyor ya. Ben nereye gideyim bunları? Aa, bunların odası mı bu? Aa, nerede olur ki? Acaba yastığın altında olabilir mi ki ya? Hadi bir yastığın altına bakayım ben. Ay çok acıktım yahu. Hmm, nyam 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 nyam. Hmm, aa, burada da yokmuş. Aa, şurada mı? Bir tane daha yatak var burada. Dur bakalım. Hmm. Ayıcık biliyor musun ya bunların abur cuburları nerede ki? Hadi söyle bana, ben çok acıktım ya. Ay, başım da dönüyor ya. Tansiyonum düştü, ben abur cubur istiyorum Ayıcık, biliyor musun? Bunların abur cuburları nerede? Dur bakalım.
Burada da yokmuş ya, burada da yokmuş. Neredeymiş ki ayıcık? Hadi bakayım, kalk bir bakayım şurada. Aa, bunun altında da yokmuş. Ne yapacak ya? Aa, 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 ben nereye gideyim bakayım ya? Başım çok döndü. Benim tansiyonum mu düştü ne ya? Ben abur cubur istiyorum çocuklar. Acaba nerede? Aa, burada kimse de yok mu? Aa, bir ses geliyor. Aa, ay bu kim?
Okey.
Aa, merhaba. Sen de kimsin yahu? Kimsin sen? Senin adın ne? Senin adın ne? Adın adın. Adın ne senin? Aa, sen melek mi? Aa, aa, sen o elindeki ne? Bana mı getirdin? Ay, teşekkür ederim. Bana mı getirdin? O ne? Aa, hadi bana verir misin onu ya? Ay hadi ver. Nyam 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 nyam. Teşekkür ederim. Benim oldu ki bu, benim oldu ki bu. Acaba hepsini ben yesem bana küser misin? Küser misin? Nyam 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 nyam. Beraber mi yiyelim? Hayır, ben hepsini yemek istiyorum ki. Nyam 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 nyam. Aa, bitti. Bitirdim ki. Sana kalmadı. Bitti. Nya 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 nya. Şu an çok mutluyum. Hmm, hmm, hepsini yedim. Karnım da doydu. Oh, çok mutluyum şu an. Çok mutluyum ki. Ah, o ne? Ay inanmıyorum. Bu ne? Nasıl ya? Bana ne ya? Bana Asel vermişti. O senin şekerlerin değil ki, o Asel'in şekerleri. Bana ne? Bana ne? Hayır Asel. Bana sen benim şekerim bu dedin, vermedin mi? Evet, şimdi bu da nereden çıktı yahu?
Allah Allah ya, benim benim senden haberim yok. Asel ne diyor bu? Asel bu ne diyor? Ne diyor? Onun şekerlerini sen bana mı verdin? Ne diyor öyle? Ne diyor? Aa, ama hepsini ben bitirdim. Nasıl olacak şimdi? O da çok kızdı Asel. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ha? O da bize kızdı şimdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ben sana soruyorum. Bak kızdı. Öyle bir daha mı alacaksın? Nereye? Markete mi gideceksin bir daha almaya? Hadi tamam o zaman git de al gel. Bak kızıyor. Ne yapacağız şimdi? Aa, ne yapacağız şimdi? Aa, Asel ne diyor bu ya? Benim şekerlerimi verin diyor. Ne yapacağız? Dağıtırım mı diyor? Hayır dağıtma lütfen ya. Hayır dağıtma. Aa Asel ne yapıyor? Aa ne yapıyor bu? Asel aa buraları dağıtıyor ya. Hayır dağıtma buraları. Aa inanmıyorum, bu ne yapıyor böyle? Asel bu ne yapıyor böyle? Aa Asel koş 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 koş, delirdi bu. Hulk delirdi, inanmıyorum. Bu ne? Aa Hulk delirdi Asel. Ne yapacağız buna biz? Aa şuna bak şuna. Hayır Hulk sakin ol, sakin ol. Dur dur dur. Biz şimdi gidiyoruz markete. Asel hadi gel. Aa Hulk çok kızdı. Çok kızdı Hulk. Hulk tamam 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 dur dur dur. Dur stop stop. Stop dur Hulk. Biz gidiyoruz şimdi tamam mı? Hadi Asel gel. Hadi Asel biz gidelim çabuk marketten alalım gelelim onun şekerini. Ay ay hadi sen şekerin. Hadi koş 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 biz markete gidiyoruz. Sen de bekle. Sakın başka dağıtma evi tamam mı? Sen ne biçim Hulk'sun ya? Nasıl dağıtıyorsun öyle evimizi ya sen? Aa şuranın haline bak ya. Aa annesi görse çok kızar değil mi Asel? Aa bu ne ya? Hemen gidiyoruz biz. Hemen gidiyoruz. Gel Asel. Hadi gel çabuk çabuk Asel. Çabuk çabuk biz gidelim markete gidelim. Hadi. Çocuklar buraların hali ne ya? Bunu kim yaptı böyle? Evimizi kim dağıttı ya? Aa bu da ne? Hulk musun? Nesin sen ya? Nereden geldin? Niye geldin ve bizim evimize nasıl girebiliyorsun sen ya? Aa arkadaşlar bu galiba Hulk mu dağıttı bu evimizi? Siz gördünüz mü? Aa evet ben şimdi kameradan bakayım da. Bakayım bunu kesin Hulk'un işidir. Yoksa bizim çocuklar asla böyle evi dağıtmazlar. Bu kadar yaramazlık asla yapmazlar. Bu Hulk'un işidir. Tamam bakıyorum hemen kameradan Hulk. Eğer senin işinse hmm, hemen polisi arıyorum. Tamam mı? Hadi şimdi gidiyorum kameraya bakmaya. Bakayım bunu kim yaptı. Eğer geldiğimde buralar düzenli olmazsa gerçekten polisi arayacağım bu sefer. Ama çok kızdım yani evin haline bak ya. Bu ne biçim ya? Bu neler yaptın siz böyle ya?
Daha gelene kadar ben bunları topum ya. Şunu.
Marketten geldik biz. Aa, Asel sana ne getirdi? Marketten al bakalım kendi abur cuburunu. Ha, evimizde toplamışsın. Tamam, bir daha Asel izin, izinsiz sakın kimsenin eşyasını alma, tamam mı? Alıp da bana getirme sen. Aa, nasıl sinirlendi öyle ya? Nasıl öfkelendi ya? Bir daha sakın sakın Asel, tamam mı? Hadi bakalım Hulk, sen de lütfen evine gider misin artık? Senin şeker ile işimiz olmaz artık. Tamam mı? Hadi sen de git evine. Artık git. Nereden gelmiştin? Oraya git. Hadi bay bay. Hadi Hulk Bey. Oradan mı gelmiştin? Senin evin orası mıydı Hulk? Asel gitme, sen gitme Asel. Asel sen nereye gidiyorsun ya? Sen gitme o Hulk'ün evine, niye gidiyorsun ya? Sen şaşkın. Aa, inanmıyorum. Hayır Asel, Squid Game olma. Hayır olma olma, sen Squid Game olacaksın. Hayır olma, sakın sakın. Hayır olma. Aa.